Ocağın üstüne bir geniş pilav tenceresi koyarak işe başlıyoruz. Tenceremizin altını yakalım ve burada ısıtmaya başlayalım. Tereyağı zeytinyağı kombinasyonunu kullanmanızı öneriyorum bu pilavı yaparken. Ama içerisine en son kaymak koyacağız. Kaymak da zaten tereyağı tırnak içinde baktığınız zaman. O sebepten dolayı tereyağınızı aşırı derecede değil, yani 2 yemek kaşığı diyeceğim ama böyle tepeleme öldürücü 2 yemek kaşığı değil. Sadece böyle içine koyacağımız her şeyi hafiften kavuracak ölçüde olması benim için yeterli. Arkasından 1 yemek kaşığı da zeytinyağı, dengeyi bulalım diye. Yağlarımız burada. Altını yakmışım. Güzelce eriyor. Bir tane soğana ihtiyacınız var tarifin totali için. Soğanınızı mümkün olduğu kadar ben iri bırakmanız taraftarıyım. Bir soğanı ortadan ikiye, ondan sonra dörde, sonra dörde ya da soğanın boyutuna göre 5'e keseceksiniz ve birazcık daha böyle iri iri kalacak soğanlarınız. Öyle olunca ben <clears throat> bulgur pilavına ya da firiye çok daha fazla yakıştırıyorum. Bir kez daha gösteriyorum. 1, 2, 3 ve 4'e böldüm. Arkasından soğanın boyutuna göre 4'e ya da 5'e bölerek <clears throat> işimizi hallettik. Şimdi yağ eridi. Soğanı alıyorum her şeyin başında. Şöyle güzelce bir tur çevirmeye başlıyorum. Soğanlarınız daha iri olduğu için birazcık daha zamana ihtiyacınız var. Soğan hafiften kendini bıraktı. Biraz sarımsak ilavem var. Sarımsağı isterseniz ince ince doğrayın. İsterseniz bu sarımsak şarjöründen geçirin. İçeride tamamen yok edin. 2-3 diş kadar sarımsak. Benimkilerden bir tanesi zaten çok küçük. Bir tanesi büyük. Böyle iri iri doğradım. Biraz sarımsak da görünsün istiyorum içeride soğanla beraber. Attım onu da. Hafiften bir soğan sarımsağı şöyle bir tür aromalandırdım. Şimdi sıra geldi firiye. Bu arkadaşımızı hafiften bir sudan geçireceğim. Çünkü yani bayağı yakma işleminden dolayı arada böyle toz toprak vesaire kalabiliyor. İyice suyunu süzdükten hemen sonra da soğan ve sarımsakla güzelce buluşturacağım ve yaklaşık 2 dakika kadar böyle güzelce bir kavuracağım. Niye? Çünkü bunun birazcık daha şeyi ortaya çıksın istiyorum. Böyle aroması ortaya çıksın istiyorum. Şimdi bunu şöyle güzelce bir tur kavurup iyice bir karıştırdıktan sonra artık sularını ekleyebilirim. Tamamını et suyu eklemeyin. Normal içme suyuyla karıştırarak ekleyin. Çünkü et suyu çok ağır gelecektir tamamına. Bir bardak kadar et suyu koyuyorum buna. İşte burada 2 bardak da su ilavem var.
Her şeyi bir güzelce karıştırıyorum. Baharat ilavesi, azıcık tuz. İyice karıştırdım. Arkasından bu arkadaşımızın kapağını kapatıyoruz ve normal bir pilav olsun diye onu pişmeye bırakıyoruz. Bu arkadaşımız hemen hemen oldu sayılır. Bakayım, kapağını bir açtım. Evet. Birazcık sulu kalacak. Biraz nemli olacak zaten. Ve nemli bir vaziyette bir şekilde kalacak. Ama nemlilikten kastım şu. Bak şöyle bir kaldırıyorum. Evet, içinde hafif bir nemlilik var ve bu demlenirken iyice kalan suyunu çekecek. Ne zaman çekecek? Biz onu kaymakla buluşturduğumuzda. Artık bunun altını şu radde itibariyle kapatabilirim. Ve içerisine tam da şu dakika itibariyle yaklaşık 3 kaşık kadar kaymak atacağım. Çok fazla böyle tepeleme koymanıza gerek yok. Ama şöyle 3 dolu dolu kaşık vallahi iyi gider. Ekledikten sonra kaymağı da her şeyi güzelce bir karıştıracağım. Altı kapalı vaziyette kaymak buna müthiş güzel bir hafiflik katacak. Her şeyi güzelce karıştırdım. Artık demlemeye geçebilirim. Şöyle mutfak havlusu veya bir kağıt kapatacaksınız. Kapağı kapalı vaziyette böyle 10 dakika bekleyecek. 10 dakika içinde bunun işi tamam.